Mevsimlerin ötesinde hüzünle karışık sevinçlerden, kahverengi yaprakları, sarı güneşler ortasında turuncu yeşil bir gün. Yitirilmiş saadetlerin bahçesinde yazdan kalan son çiçekler de yapraklarını dökmüş. Bir yanıp bir sönen ışıklar gibiyim yumruk kadar yüreğimle. Yıllarımız açık bir çek, çek anam çek. Belli değil hayal gerçek. Yığılan bir sismiş yıllar arka arkaya, güneşin ardından başka bir aya. Biliyorum her yıl biraz daha silinecek koyu bir karanlıkta. Kuşatıldık ansızın kederlerle, yalnızlık bir ağrı gibi çöktü başımıza. Ah ah, çaresizliğimiz, çaresizliğimiz asırlardan kalma. Göremiyorum ama duyuyorum yaklaşan fırtına, esen sert rüzgar, sen olmalısın sonbahar. İçimdeyse, içimdeyse hiç durmadan çalkalanan bir dünya. Nasıl da değişiyor kişi zamanla. Güç o güç değil, hız o hız değil. İnançlar sarsılmış, umutlar yitik. Bu kirli çağ bizim çağımız değil. Yeşiller, maviler kapkara olmuş. Yorgun eller, ayaklar, yollarsa yokuş. Ne açan bir gül var, ne de öten bir kuş. Bu kirli çağ bizim çağımız değil. Kökünden bir kurt girmiş ağaca, yapraklar perişan, dal paramparça. Daha çok aldanacağız yaşadıkça. Anlasana bu ilk aldanışımız değil. Ümit Yaşar Oğuzcan'a saygıyla. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatlarının çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun, üzülme, bil ki ağladığın kadar da güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi, sevdiğin kadar sevileceksin.
Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü ve kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren, sevdiğin kadar sevilirsin. Can Yücel anısına saygıyla.